Merhaba, ben Doktor Ersoy. Bugün size çinkonun faydalarını, eksikliğinde görülen hastalıkları, çinko nelerde bulunur anlatmaya çalışacağım. Çinko, metabolizma ve sinir sistemini yöneten üç yüzden fazla enzimi etkiler. Bağışıklık sistemini güçlendirir. D N A sentezi ve protein üretimi için gereklidir. Cilt sağlığı için çok önemlidir. Çinko eksikliğinde tat ve koku alma sorunları ortaya çıkabilir. Çinko vücutta depolanmıyor. O yüzden düzenli olarak almamız gerekir. Ayrıca grip, nezle, soğuk algınlığının ilk günlerinde çinko alırsanız hastalığı daha hafif atlatırsınız. Ayrıca çinko göz sağlığı için şarttır. Çinko yetersizliğinde sarı nokta denilen makula dejenerasyonu ve sonrasında görme kaybı gelişebiliyor. Kronik yorgunluk yaşayan insanların pek çoğunda çinko eksikliği vardır. Eğer gıdalarla yeterince çinko alamıyorsanız takviye kullanmanız gerekir. İmmün sistem için çinko olmazsa olmaz bir elementtir. Nötrofil ve makrofajlar kötü yönde etkilenir. Bedenimiz hastalıklara karşı daha korumasız hale gelir ve enfeksiyonları çok daha şiddetli geçiririz. Yara iyileşmesini hızlandırır. Yarası olan hastalarda çinko bakılmalı ve eksikse mutlaka dışarıdan verilmelidir. Çinko eksikliği özellikle çocuklarda ishale neden olur. Geçmeyen ya da sürekli tekrarlayan ishallerde çinko eksikliği akla gelmelidir. Çinko eksikliğinin bir başka sonucu saç dökülmesidir. Çinko saç köklerini güçlendirir, parlak saçlara neden olur. Hamilelik sürecinde mutlaka yeterli çinko alınmalıdır. Anne ve bebek sağlığı için önemlidir. Çinkonun doğal yollardan alınması en sağlıklı olan yoldur. Ancak bu sağlanamazsa takviye alınır. Ispanak, bamya, bezelye, yeşil mercimek ve kuşkonmaz bol çinko içerirler. Deniz ürünleri ve kırmızı et de çinkodan zengindir. Yumurta da mutlaka diyete alınmalı. Badem, fıstık, çekirdek de diyete eklenebilir. Günlük bir avuç kuru yemişi tüm hastalara, tüm insanlara öneriyorum. Aşırı alkol kullananlarda çinko eksikliği sık görülür. Vejetaryen kişiler de risk altındadırlar. Anemi yani kansızlık nedeniyle demir kullananlarda çinko eksikliği görülebilir. Demir, çinkonun emilimini azaltır. Orak hücreli anemi de çinko eksikliği nedenidir. Peki çinko eksikliğinde neler olur? Saç dökülmesi, yorgunluk, ishal, tırnaklarda oluşan beyaz noktalar, çocuklarda büyüme ve gelişme sorunları, akne ve sivilce sorunları, cilt kuruluğu görülür. İleri vakalarda görme kaybı yaşanabilir.
Fazla çinko alırsak ne gibi zararı olabilir? Günde iki yüz miligramdan fazla alınırsa bulantı, kusma ve karın ağrısı görülür. Sonuna kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sağlıklı ve huzurlu günler dilerim.